Merhaba YouTube izleyicileri, hanımlar, beyler. Şimdi bir aradan sonra, yani en son sekiz Ocak iki bin on yedide yapmışız e, testimizi ve aradan e, plazma enerjisiyle uğraştığımızdan, vakit bulamadığımızdan ancak on altı Mart iki bin on yediye bugüne gelmişiz. Bugün tekrar e, testimizi yapacağız. Zeytinimizin kapağını açtık ve şunu söyleyeyim, yani bu çekimi yapmadan açıp da kendim tatmadım içinden. Yani şimdi şöyle altlardan bir tane zeytin alıp tadacağım. Vallahi çok şahane. Biraz da sanki ekşi de almış. Şimdi tabağa koy. Aman Allah'ım, bayıla bayıla yerim. Bayıla bayıla yerim. O kadar da güzel lezzeti. Hem de kıtır kıtır sert. Bir tane daha aldım. Şunları da şöyle göstereyim. Çekirdeklerini. Fark ediyorsanız çekirdekler e, şey e, sanki taze yeni zeytin çekirdeği. Rengi bile açık, solmamış. Ve de kütür kütür çok güzel. Bu çizme zeytin bizden geçer not aldı. Ama devam ediyoruz. Yani hadi artık yeter. Şu zeytinlerimizi yiyelim artık demiyoruz. Şimdi kırma yaptığımız zeytinden de şöyle alttan bir tane alalım. Hmm. Şahane. Vallahi bu zamana kadar kaç kere zeytin attım yumuşadı diye. Yani bilmiyormuşuz, yazık ediyormuşuz. Bir tane daha yiyorum. Dördünün çekirdeklerini de şöyle tutuyorum.
Pırıl pırıl, sanki yeni koymuşuz gibi yani. Hiç ne bir kararma var. Zaten kendileri çok şahane. Müsaadenizle ben bir tane daha yiyeyim. Vallahi çok güzel, çok da hoşuma gitti. Hele bu kadar zaman geçmesine rağmen misler gibi. Buyurun. Çekirdeği şahane. Lezzeti çok güzel. Kırmayı, şu kırma, bu çizmeyi de kırmayı hemen koy, hemen koyarım. Yanına da yani yemek yediğim için şimdi koymam ama eğer dense ki şimdi yer misin diye hemen masaya koyarım. Limon bile sıkmaya gerek yok. Biraz zeytinyağı koy tabağa. Bir tane somun ekmeği bitirmezsen istediğini söyle. O kadar da lezzetli, o kadar da güzel. Evet, bu deneyimiz şimdi devam ediyor. Bugün on altı Mart iki bin on yedi. Daha devam edeceğiz bakalım. Ne, ne kadar devam edebilirsek. Bu da ne kadar dayanırsa e, devam ettiğimiz kadar devam edelim. Ve hani azami dayanma süresini tespit edelim. Şu ana kadar yediğim en şahane yeşil zeytinler bunlar. Şu ana kadar yediğim en şahane yeşil zeytinler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu kadar. Merhaba YouTube izleyicileri, hanımlar, beyler. Ee, gerçekten de şimdi bir yara gibi içimizde şu zeytin meselesi. Alırız, alırız zeytinleri, eve koyarız. Ondan sonra ee, özeniriz, bözeniriz. Şu zeytinleri yiyelim. Tatmışızdır, şahane. Eve getiririz, yirmi gün sonra zeytinler vıcık vıcık yumuşacık. Bidonuyla bile yemeden attığımı biliyorum. yedi sekiz kilo aldığımı biliyorum. beş altı kilo aldığımı biliyorum. Aldığım gibi de içinden yarım kilo kullanmışımdır. Ondan sonra e, bidonuyla beraber attığımı biliyorum. Bunlar aslında ufak şeyler ama yani mecbursunuz, yeşil zeytin alacaksınız. Yeşil zeytin zamanında yeşil zeytini alacaksınız, yiyeceksiniz yarım kilo yarım kilo. Yeşil zeytin bitti. Ondan sonra ilaçla kimyasal olarak yapılan zeytinlerden yiyeceksiniz. O tuhaf tatlarıyla beraber kimyasalları da beraber yiyeceksiniz. Tabii Elde imkan olmayınca, yapacak bir şey de olmayınca mecburen gidip alıyoruz veya alıyorsunuz, yiyorsunuz. İşte bunun için şu e, yeşil zeytin sert kalma testini yapmak istedim. bir Eylül iki bin on altıda başladım. Şuradan şöyle, hatta ta Mart'ın on yedisinden on altı, on altı Mart iki bin on yediden bu yana e, plazma çalışmalarından dolayı bunların tozunu bile almamışım, bakmamışım. Şöyle bir bakacak olursak bir Eylül iki bin on altı, bir Ekim iki bin on altı, üç Kasım iki bin on altı, üç Aralık iki bin on altı, sekiz Ocak iki bin on yedi, on altı Mart iki bin on yedi'de en son e, video çekimleri yapmışız. Şimdi baktım bahçeye. E, bahçedeki zeytinlerim, buradaki e, normal zeytin, bunlar e, e, domat zeytini diyorlar. Bunlar biraz daha büyük boy. E, bunların normal zeytin halindeki e, şekline gelmişler büyüklükleri. Yani bir ay sonra zeytinleri neredeyse toplayacağız. Dolayısıyla artık e, zeytin testini de sona erdirmenin zamanı geldi diye e, düşünüyorum. Onun için e, şimdi e, gerçi aşağı yukarı iki, dört, beş, altı video olmuş olacak. Bunu belki e, bir videoda birleştirebiliriz ya da belki iki videoda birleştirebiliriz. Yani bunu birleştirmek bir dert, ondan sonra ya, e, çekmek bir dert, yayınlamak bir dert. Bunlar için e, tabii vakit ayırmak ayrı bir dert. Dolayısıyla üzerindeki yazıları da okumuştunuz. İçerisine koyduklarımız, bir daha şöyle yakından tutalım. Bir bardak kaya tuzu, bir bardak ayçiçeği yağı, bir bardak elma sirkesi. Tabii elma sirkesini e, çarşıdan aldık mecburen. Kendi elma sirkemiz olmadığı için aslında ev yapımı elma sirkesi bulundurmanız, yemeniz ve içmeniz gerekiyor. Bunu bir kere daha belirteyim. Dışarıdan alacağınız her türlü sirke asetik asite aroma konmuş hali. Onun için dışarıdan sirke almamanızı tavsiye ederim. Şimdi e, bundan sonra artık deneyi bitirelim de yeni zeytin zamanı geldi. Deney e, sonucunu da açıklayalım. Şimdi zeytinlerimize bir bakalım. Bu zeytini ben yer miyim?
Ee, hanımlar beyler, eğer ben yiyorsam yemin ediyorum yersiniz. Eğer ben yemiyorsam zaten e, söylüyorum. E, yani ben yemediğim şeyi siz hiç yiyemezsiniz. Yani biraz da seçiciyim. E, o yüzden şöyle zeytinlerimizin kapağını açtık. Şöyle içine doğru bir bakalım. Şimdi makinemizi de biraz şöyle oynayalım. İnşallah sağını solunu bozmayız. Ayarını da bozduk mu ondan sonra hadi yeni baştan çek. O da bir dert. Şimdi şöyle yakından görebiliyorsunuz zeytinleri. Zeytinlerin duruşunda e, hani üzerinde küf yok. Duruşunda bir çirkinlik, bir kötü görünüm yok. Şunu yaklaştırıyoruz. E, görüyorsunuz üzerinde, içinde yeşil zeytinler görünüyor. Kırmızı zeytinler görünüyor. Dolayısıyla görünüm on numara. Bence görünüm on numara. Şimdi şuradan Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve bir tane zeytin şuradan alalım. Şimdi şöyle kameranın da önünde zeytini bakın sıkıyorum. Bu zeytin eğer vıcık vıcık olsaydı, gördünüz mü, sıkıyorum. Bakın sıkıyorum. Vıcık vıcık olsaydı şimdi içinden çekirdeği de çıkardı, giderdi. Gayet de sert. Şimdi bir de tadına bakıyorum. Bu saatte yemek yemek prensibim olsa yemin ediyorum tabağa bir avuç doldururum yerim. Bilmiyorum, duysanız katır kutur katır kutur çiğne işimi, yani dersiniz ki biz de yeriz kardeşim diye. Bir tane daha şöyle yine elimi üstten çeviriyorum. Bir tane daha şimdi yine sıkıyorum. Şöyle görüyorsunuz herhalde. Sıkıyorum. Bakın iyice sıkacağım. Parçalanana kadar sıkıyorum. Gördünüz mü ezikliği? Çekirdeğini de çıkaracağım. Hani göresiniz istiyorum. Böyle fırt diye çekirdeği çıkmıyor.
Dişimle kazıdım ve de kütür kütür ağzıma geliyor. Bu da sıradan ikinci zeytindi. Hala da sanki yeni kurmuşum gibi. Ama azıcık da ekşi için eşlemiş gibi. Allah'ım ne kadar da lezzetli. Hmm. Mis mis. Şimdi şundan üçüncüyü de alıyorum ve eziyorum. Bakıyorsunuz. Eziyorum. İyice eziyorum. Allah düştü. Heh. Ezdiğim bu. Ezdiğim bu. İyice eziyorum. Bakın. Farkında mısınız? Şey yok. Böyle vıcık vıcık yok. Sert. Oo, şahane. Ve de ayrılmıyor çekirdek. Evet, dişlerimle ayırdım. bir Eylül'den bu yana yemin ediyorum hayatımda ilk defa böyle taş gibi kalan zeytin görüyorum. Şimdi ikincisinden çıkartıyorum. Şimdi görüyorsunuz elimin altında, elimin parmaklarının arasında eziyorum. Fırlamasın diye de şey yapıyorum. Öyle vıcık vıcık falan değil. Taş, taş gibi. Yani bilmem görüyor musunuz? Yok. Yok, vıcık vıcık yok. Taş gibi. Her yerinden ezdim. Ayrılıyor. Farkındaysanız kopuyor. Yemin ederim aynı. Lezzet aynı. Özellikle şöyle bir de hani yeşilinden çıkartıyorum ki ya baya baya da yeşil zeytinde aynı yeşil gibi, hakiki daha yeni olmuş gibi ezilmiyor. İki tarafından da eziyorum. Hatırınız için dört tarafından ezdim. Ezilmiyor. Bir de ağız heh, açıldı. Dikkat ederseniz şey yok. Ee, çekirdek yapışık duruyor hala. Evet, çekirdeği aldım. Yani o bozulmuş zeytin çekirdeği falan gibi değil hani. Vallahi çok güzel. Bir de şu koyu renkliye bakalım.
Evet, onu sıkıyorum şimdi. Sıkıyorum ama işte sıkılmıyor. Ne hikmetse. Hanımlar beyler, böylesi zeytine can kurban. Evet, açtım. Görünüyor herhalde orada parçası da. Yeni kurmuşuz da kıtır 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 yiyorum. Yok, çıkmıyor çekirdeği. Heh. Ters tarafından çıktı ama farkındasınız. Herhalde zeytin. Bu bir tane en koyusundan şöyle çıkartalım. Hanımlar beyler, altı tane zeytin yemişim bu arada. Gördünüz herhalde. Ayrıldı nihayet. Vallahi kütür kütür geliyor. Katiyen en ufak bir yumuşama yok. En ufak bir yumuşama olsa ben tiksiniyorum. Bırak yemeği, ben tiksiniyorum. Aynen bu kavanozu dökerim. Katiyen yani. Yazık olurmuş, mazık olurmuş. Bu kavanozu aynen hemen dökerim. Yani birazcık yumuşama olsa, biraz. Hemen dökerim. Hiç yumuşama yok ya. Sanki yeni kurmuşuz gibi. Çok güzel. Buyurun. Şöyle. Ah. <laughs> Elimden kaydı. Bakın kopmadı. Kırılıyor. Kırılıyor yani. Gördünüz, kırılıyor. Kütür kütür, çok da lezzetli. Elimi hemen yıkamalıyım. Hanımlar beyler, videonun sonuna geldik. Nasip olursa artık ben de bunun videosunu çekmeyeceğim. Ama yani bunları da hemen masaya koyup bitiremem zaten. Zaten bunlar tahmin ediyorum ta Eylül'ü belki de Ekim'i bulur. Ee, O zamana kadar da bozulacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla zeytinimizi sert tutmanın yolunu bulduk. İşte bu kadar. Bir, bir daha iki. İki zeytinimizin ikisi de aynı. Yeşillikleri, canlılıkları aynı, renkleri aynı. Her şeyleri güzel, tadı da güzel. Tadı da biraz böyle sanki ekşimsi gibi olmuş. Limon sıkmaya bile gerek yok. Çok şahane olmuş tadı. Valla işte tavsiye ediyorum. Bu kadar güzel bir zeytin, bu kadar zamanda, kaç ay oldu bu kadar zamanda, bu kadar bir güzel bir zeytin. Ben hiç ummuyordum. Açıkçası şimdi bu videoyu çekene kadar ben bile diyordum yani. Ya Allah'ım, acaba yumuşamış mıdır? Ee, yoksa yumuşamamış mıdır? Ben kendim bile emin değildim, bilmiyordum. Fakat gördük ki bir Eylül'den dokuz Temmuz'a kadar geçen süre içerisinde zeytinlerimiz ilk günkü gibi güzel ve lezzetli. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana abone olmayı ihmal etmeyin. Zeytinlerinizi de e, bu şekilde yapmayı ihmal etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.